Yavaş yavaş boğulacaksın ya.
Şiir gibi, yemin ederim şiir gibi abi. Bu nedir ya?
Ulan senin hayatın boyunca kaç tane şiir okumuşluğun var da şiir gibi şiir.
Öyle deme abi, şiirden anlamaz ama kardeşim börekten anlar.
Anlarım tabii abi.
Maşallah.
Güzel olmuş mu?
Harika olmuş be. Rukiye annemin ellerine sağlık vallahi. <laughs> Oho, damat Ferit gel gel, tam zamanında geldin.
Oo, gel Ferit.
Kaynanan seviyormuş diyeceğim ama iğneci Rukiye annenin sevgisi biraz haşin olur haşin. <laughs>
Hoş geldin Ferit.
Ne haber Ferit?
Ferit hayırdır?
İyi değil abi.
Ne oldu oğlum, anlatsana.
Tuttuğumuz salon var ya.
Ee?
Kaçak elektrik kullanıyorlarmış. Dün gece yangın çıkmış.
Hayda.
Bittim ben ya. Anlayacağınız şu an bittim yani.
Şş, tamam. Tamam oğlum, karartma kendini. Buluruz bir salon, yaparız düğünümüzü.
Tabii canım.
Sorun yok.
Nereden bulacağız abi yerine kadar ya? Şimdi her yer doludur düğün mevsimi. Bu kadar insana davetiye gitti. Ya şimdi ben ne diyeceğim Nihan'a? Rukiye anneye ne söyleyeceğim? Senin yüzüne nasıl bakacağım ben?
Nihan'ı boş ver oğlum. Asıl Rukiye anneye ne diyeceksin? Çok kızacak vallahi ha. Ben sana söyleyeyim.
Şş, alo.
Yavaş.
Hallolur ya. Hallolur. Hallolur, hallolur.
Tamam toparlan. İptal olacak değil ya. Yapacağız düğünümüzü. Bir düşünelim bakalım.
Burada yapalım. Aynı düzeneyi kurarız. Masalar böyle, sandalyeler böyle bak düşün. Takarız ampullerimizi, dizeriz, bezeriz, süsleriz, yaparız düğünümüzü burada ya.
Vallahi mi diyorsun ya?
Vallahi diyorum.
İzin falan almak gerekir Hasan abi.
Alırız aslanım. Mahalle bizim mahallemiz değil mi? Zabıtadan da izin alırız, belediyeden de alırız. Gerekirse çıkar validen izin alırım ben. Yaparız düğünümüzü.
Açık hava daha iyi olur abi. Böyle baksana. Mis gibi de esiyor püfür püfür Allah. <laughs> Salon zaten beni basıyor. Basılıyorum ben ya.
Abi masayı sandalyeyi nereden ayarlarız?
Orası kolay. Ben bizim vakfın kültür merkezinden ayarlarım. Annemle Nihan'ı da soralım. Tamam derlerse yapalım abi.
Tamam ben gideyim sorayım o zaman.
Tamam gel gel, çayını iç gel.
Abi ben söylemeden benim içim rahat etmez, gideyim söyleyeyim.
Koş koş Ferit koş. <laughs> Heyecana bak ya.
Elleme gitsin gitsin.
Deli olan. Hasan abi çok güzel olacak biliyorsun değil mi?
Olacak aslan.
Olacak abi. Çok güzel olacak.
Abi. Günaydın. Murat Ersoylu. Uyanma vakti. Giriyorum bak. Ha? Kalabalık mıyız? Girdim. Bir günde şaşırt beni be. Abi.
Allah bırak.
Günaydın.
Ben senin var ya. Oğlum ne istiyorsunuz benden ya?
Ne mi istiyoruz? Ne istiyoruz öyle mi abi? Bak ben istediğim şeyi söyleyeyim. O kadar işimin, gücümün arasında abime abilik yapmak istemiyorum abi. Senin yüzünden babama yalan söylemek istemiyorum artık. Ya bir kere de düzgün dur abi ya. Ya mecbur muyum ben senin peşinden koşmaya? Adam orada Haşmet Gürkan'a davet veriyor, bizim şu halimize bak. Sen niye içiyorsun bu kadar ya? Ne istiyorsun? Ne olsun?
Ya asıl siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz? Bu akşamki parti için içiyor olabilir miyim acaba? He Burak? Asıl sen nasıl böyle durabiliyorsun?
Burada bekliyorum. Burada duş al. Zamanımız olmayacak. Hem benim için özel bir gün. Halide geliyor.
Hatice Hanım, kızınız en sevdiğiniz şarkıyı söylüyor. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Sesini benden almış. Onun için çok güzel söylüyor.
Benden çok, benden çok mu sevdin? Ah Allah'ım, benden çok, benden çok mu sevdin?
Adamın düğünü var. 3-5 gün daha idare ederim demiyor. Pinti herif.
Ya kardeş senin işin gücün yok mu Allah sen ya?
Pinti.
Durmuşsun burada bıdı bıdı yapıyorsun.
Tamam sustum abi. Sustum abi, sustum. Sustum.
Merhaba.
Merhaba avukat hanım, hoş geldiniz.
Tamam değil mi?
Merhaba, merhaba.
Sıra bende, öndeki araba buyurun.
Fatih, bizim seninle bir işimiz var ya. Bugün avukat hanım kızımızı Ali Rıza bıraksın. Ali Rıza, sen bırakıver Füsun Hanım kızımızı. Bizim Fatih'le bir işimiz var.
Tabii abi.
Görüşürüz o zaman.
İyi işler, hayırlı işler.
Saygılar. Ne haber Füsun?
İyiyim, sen?
İyi. Büroya mı?
Yok, adliyeye.
Hasan abi sen de bir tuhafsın ya. Biraz önce senin işin gücün yok mu demiyor muydun?
Baktım işin yok Fatih, sana iş çıkardım.
Düğüne de bir şey kalmadı. Sen hazır mısın?
Fiziksel olarak soruyorsan hazırım. Ama duygusal olarak soruyorsan onu ben de bilmiyorum. Nihan olmayınca evin tadı tuzu kalmayacak gibime geliyor.
Sen o yüzden Ferit'e vermişsindir zaten kardeşini. <laughs> Senden fazla uzağa gitmesin diye.
Bak hiç böyle düşünmemiştim. Ama